Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Muhabbetinden Emin. Bugün Resident Evil altının demosunu oynayacağız. Konsoldayız, PlayStation üçte. Ve bu da e, konsoldan yaptığımız ilk H D olarak kayda ilk kez başlıyoruz. İstek üzerine H D çekilmemiz istenmişti. Bugün ilk H D kaydımızı yapıyoruz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Daha iyi olur. Hem sizler hem bizler için. İlk bölümde arkadaşlar e, Leon'un oynayacağım. Daha sonra Chris ve Jake'in bölümleri de yayınlanacak. Belki Leon'dan sonra direkt Chris'e başlayabilirim eğer zamanımız yeterse. Şimdi size ilk olarak Leon'un göstermek istiyorum. Ee, görüntüler, ışıklandırmalar gördüğünüz üzere gerçekten güzel yapılmış. Oldukça iyi. Yani hiçbir anti-aliasing sorunu yok, kırılmalar yok. Gerçekten güzel. Şimdi yavaştan başlayalım oyunumuza. Evet, Resident Evil dörtten beridir Leon'la görüşemiyorduk. Çok sevdiğim bir karakterdir benim. Hatta Resident Evil, Resident Evil serisinde en sevdiğim karakter Leon'dur. Evet. Şunu da söyleyeyim. Demoda arkadaşlarınızla co-op olarak oynayabiliyorsunuz demoyu. Ve demo oldukça uzun da bir demo. üç karakterin hepsiyle de oynayabiliyorsunuz. Evet. Oyunun sesyonunu yaratıyor. Çünkü co-op oynanabilme özelliği olduğu için orası sizi bekletiyor. Herhangi bir arkadaşımla oynamayacağız. Daha sonradan Editör Ertuğrul'la co-op olarak incelemesini yapacağız. Bu seferlik tek başıma oynuyorum. Kontrol şeması bayağı bir dolu oyunun. Gerçekten oldukça karışık da diyebilirim.
Bioorganic weapons are a global threat. Start working with the rest of the world.
Capcom'un her zaman olduğu gibi ara sahneleri gerçekten bir Hollywood filmini ar- aratmıyor.
We have to come to I tell it might create more problems than it's time to take responsibility.
Yani
Want to have any
ara sahneler her Capcom oyununda olduğu gibi gerçekten çok kaliteli. Film gibi oturup izliyorsunuz. Şu anda başkan e, zombi olmuş durumda.
Buraları geçip oyuna girmek istiyorum ama sanırsam giremiyorum. Evet. Şimdi oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir etrafımıza bakalım. Yani oyunda e, grafikler oldukça iyi. Yani kötü değil. Bu nesle göre oldukça iyi. Saçlar, kıyafetler, modellemeler oldukça iyi. Ve oyundaki ışıklandırma gerçekten çok güzel yapılmış. Yani kıyafetimize yansıyan ışıklar olsun, çevre ışıklandırma olsun gerçekten iyi edilmiş. Yaklaştıkça, mesela bu karanlığa yaklaştığımızda renk açılıyor. Biz de rahatça görebiliyoruz. Şuna değinmek gerekirse bazı arkadaşlar soruyorlar hani gene Resident Evil korku mu, aksiyon mu, ne yapmışlar diye. Capcom bunun için e, çok güzel bir dengeleme yapmış arkadaşlar. Leon'un oynadığımız bölümlerde, yani bu karakterimizde gerilim e, e, ön planda, yani gerilim unsuru ön planda arkadaşlar. Yani çok fazla aksiyona girmiyorsunuz. Merminiz az, cephaneniz az. Zombiler birden çıkıyor veya karanlıkta saklanıyor, yerden canlanıp yani daha ağır hareket eden zombiler var. Sizi e, geriyor. Chris'te ise Capcom aksiyon isteyenlere de Chris bölümünü vermiş. Chris'te elimizde de makineli tüfekler, bolca cephane ve koşabilen, size silahlarla ateş edebilen zombiler oluyor. Yani bu konuda Capcom e, bunun sonunda yapmış diyebilirim. Yani iyi olmuş. Hani Resident Evil'de den, e, korku mu istiyorsun? Al sana Leon'la oyna. Aksiyon mu istiyorsun? Al sana Chris'le oyna demiş yani Capcom. Bence böyle yapması da iyi olmuş. Her kitleye hitap ediyor oldu şimdi yani. Yani gördüğünüz gibi kapıları yavaş açıyorken burada e, Chris'te aniden dalıyoruz bir şey gibi. Yani askeri birliğimizle hareket ediyoruz zaten Chris'te. Chris'le oynarken askeri birlik hareket ediyoruz. Bir ekibimiz var. Burada sadece bayan arkadaşımızla. Gördüğünüz gibi çok yavaş hareket eden bir zombi. A I M sistemine sisteminden bahsedeceğim biraz. Ee, gene lazer Resident Evil oyunlarında olduğu gibi ön planda. Yani siz seri ateş yaptığınızda lazeriniz gördüğünüz gibi nişangahtan çıkıyor. Merminiz de lazerin düştüğü yere düşüyor. Yani A I M'in düştüğü yere düşmüyor. Ee, gerçekçi olmuş ve zombi vurmak zor olmuş. Bence daha iyi olmuş bu şekilde. Sizi bayağı bir zorluyor. Tabi bu zombiler ağır olduğu için şu an pek bir şey yok.
Ama dediğim gibi işte Leon bölümü karanlık yerlerde, e, gerilimli yerlerde. Chris bölümü işte Avrupa'da geçiyor demoda ve geniş alanlarda geçiyor. Daha çok çatışıyorsunuz. Bildiğiniz bir yani, e, Call of Duty'den, Gears of War'dan fark kalmıyor Chris bölümünde. Bakın üzerime saldırdı. Şu şekilde kurtulmam lazım. Kurtulamadığınızda genelde arkadaşlarınız yardım ediyor size. Bu şekilde de kafalarını her zamanki gibi kopartabiliyoruz arkadaşlar. İç mekanlar da oldukça güzel tasarlanmış. Yani burası bir e, üniversite, kolej burası. Sıralar vesaire. Kapıları oldukça güzel. Pencereden dışarı baktığımızda gerçekten güzel bir manzara var. Gene okulun binasını görüyoruz. Dışarıda e, bu okulda bir parti yapılıyor ve partide virüs yayılıyor. O yüzden öğrenciler kalmış hep. Yani zombiye dönüşmüş öğrenciler de.
I wonder if there are any survivors.
Az. Mesela zombinin nereden geldiğini göremedim az önce. Yerden bir anda çıktı. Lanet zombiler. Her zaman gibi gene Resident Evil serisinden aşina olduğumuz bu yerden bitkileri toplayıp gene onlarla canımızı tazeliyoruz. Bitkilerle. Evet. Buradan devam edelim. Oyun açıkçası epey bir lineer, yani çizgisel bir oyun. Nereye gideceğiniz, ne yapacağınız belli. Yani yapımcının size çizdiği yoldan gidiyorsunuz. Pek fazla bir sapma olmuyor. Sadece işte oraya git, şuradan anahtarı bul, sonra geri aynı yere dön, kapıyı aç olayı var. Mesela bakın şurada bir zombi var ama karanlıktan dolayı ancak yaklaşınca görebiliyorum.
Leon'da çok mermi harcamamak lazım çünkü bazı yer geliyor, çok yoğun zombi saldırısı oluyor ve merminiz yetmiyor size. Aslında olabildiğince de zombilerden kaçmak lazım, ateş etmemek lazım. Çünkü buradaki zombiler ağır hareket ediyorlar. Örneğin ben bunun yanından geçeceğim. Hızlı koşacağım.
Hunnigan, the gate's locked. Anything you can do?
Sorry, not from here.
Evet.
Try the staff building behind the bleachers. I'm guessing you'll find keys for the gate there.
Burada kapı kilitli. Biraz da oyunun grafiklerinden biraz daha bahsetmek gerekirse, yani PlayStation sürümü gayet güzel olmuş. Yani Xbox'ın da bundan pek bir farkı olacağını zannetmiyorum.
Around the next corner.
Yani Capcom iyi çalışmış her iki platformada diyebilirim. Mesela buraya girdik. Dışarıda halen daha bir arka plan var. Burada bakın futbol sahasında, Amerikan futbol sahasında öğrencilerimiz takılıyorlar. Tabii zombiler. Burada biraz bir aksiyon yaşayacağız şimdi. Kapı kilitli.
Hunnigan, the door's locked. There's no way out.
I'm on it. Just give me a minute.
Burada zombilerin önce girmesini beklemek daha iyi. Çünkü uzaktan nişan almaktansa
So many. You can't take them all.
Come on, young woman. You got to
This is some pretty tight security for a college campus.
geber be. Sanırsam son mermi.
Any day now, Hunnigan. We gotta get out of here.
I've almost got it.
Hang on.
Ve kafaya bıçağı saplıyoruz gayet güzel. Bir tekme al sana bir tane daha.
It's open. Get out of there, now!
Heh, çabuk kaçak. Bu karanlık sizi bir süre sonra rahatsız edebilir. Bir süre sonra nerede ne var göremiyorsunuz. Biraz biraz rahatsız oluyorsunuz ama oyundaki gerilim için de etkili oluyor aslında yani. Pek fazla etrafınızı görememek gerilim unsurunu biraz daha arttırıyor. Çekmecelere falan bakmanızda fayda var çünkü genelde silah, cephane falan oluyor oralarda. Az. Bu aksiyonlar iyi olmuş. Sarsam anahtarı aldık. Şimdi geri döneceğiz. Şimdi o kapalı... Ne oldu lan? Öyle. Şey, şimdi kapalı kapıya geri dönüyoruz arkadaşlar. Bu arada canım da azalmış durumda. Kaçmakta fayda var. Çok fazla zombilerle uğraşmayın. Uf. Balta atıyor şerefsiz. Allah geliyorlar. Bunu yedim. Çabuk gel kız. Hayda. Geldiler be. Vur vur, kapıyı aç, kapıyı aç.
Evet, devam ediyoruz. Mecbur buradan geçeceğiz. Ve alarm ötüyor. Hemen kaçalım. Evet, elindeki baltayı alarak güzelce öldürdü onu. Devam edelim. Buradaki sahneyi ben oldukça beğendim.
There, keep running!
Burada çabucak polis arabasına gidiyoruz. Kaçmamız lazım. Burada polis arabasındayken anahtarı bulmamız gerekiyor. Yani etrafa bakarak anahtarı bulmamızı istiyor. Böyle araştırma yapıyoruz ufak bir. Torpidoya baktık. Torpido boş. Ondan sonra aşağı yukarı bakıyoruz. Evet, anahtar burada. Kareyle alıyoruz. Tekrar çalıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, bir ileri arabayı sürmüyor. Sürmeyi bilmiyor tabii bizim Leon. Araba sürmede özürlü. Bu sahnede oldukça yani gerilim oluyor yani. Bir an önce ben çabucak geçtim ama orada anahtarı bulmanız bayağı bir uzun sürüyor. Torpidoya bakıyor, vitesin oraya bakıyor. Ve bir yandan da cama vuruyorlar, camı çatlatıyorlar. Geriliyorsunuz açıkçası. Mesela bu sahneler ani korkutabiliyor sizi. Bu oyunun sürekli de ara sahne girmesi sizi oyundan soğutmuyor, yani sıkmıyor. Tam yerinde giriyor ara sahneler. Ne çok ne, ne az.
Leon, Helena, are you two all right?
Oldukça iyi yani.
Hanging in there. But we need another way to the cathedral.
Well, I found an underground route that may be safer.
Arabalar yanıyor. Demomuz burada bitiyor arkadaşlar. Buradan içeri girdiğimizde artık oyunun full versiyonuna geçin diyor. <laughs> Bu demo kısa burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Leon bölümü size anlattığım gibi hafif gerilimli, daha ağır geçen bir oyun. Chris aksiyon severlere göre. Jake var. Jake'i henüz oynamadım ama biraz hoplayıp zıplayan bir karakter yanılmıyorsam. Biraz daha bilim kurgu işlemiş ona. Yani şu ana kadar güzel bir oyun. Demosunu ben açıkçası beğendim. Yani e, hayranları yeni alıp oynayacaktır. Umarım incelemeyi beğenmişsinizdir. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İyi oyunlar diliyorum.